Taksi mi çevirsek?
Çok para tutar Gül.
Ya bir de geç kalırsak?
Hastaneye mi?
He, Türkan Hanım bekliyor.
Tüh kaçırdınız. Şükrü Bey gitti kızınla. Beş dakika olmadı. Götürürdü sizi.
Tüh götürürdü vallahi.
Şans mı var bizde?
Buyursunlar canım abicim.
Eyvallah birader.
Anam katil. İyi günler.
Nereye böyle koçum? Almışsın yavruları.
Türkan Hanım'ın hastanesine gidiyoruz.
Hayrola, bir durum mu var?
Hastalık yok çok şükür. E, kafalarına bakacaklar.
Kafalarına mı?
Psikolojikmiş abicim, psikolojik.
Aynen öyle. E, konuşmalarında biraz zayıflık var.
Bu da zır zır ağlıyor ya. Havale mi geliyor nedir?
Vah yavrum vah. Götürelim şu vatandaşı hastaneye birader, sevaptır.
Allah razı olsun.
Sığar mıyız abi?
Ne olacak canım? Alırız kızları kucağımıza.
O kadar. Vatandaş sıkışacak biraz.
Sıkışırız efendim.
Hadi iyisiniz. Yakaladınız katili.
Vay sayın abim. Sen orada mısın? Alıyor musun temiz havanı?
Keyfim yok. Biramızı bile içemiyoruz. İşler kesat.
İçme sayın abim. Sağlıklı yaşam. Gel birader.
Geldim abicim.
Ne yapayım öyle sağlığı?
Yolsuz kaldı, çenesine vurdu baykuş.
Efendim sefa ile.
Eyvallah komşum.
Ha, çıktı gene senin hastalar.
Bugün de pek şıksınız maşallah Yavuz Bey.
Eserimize layık olmaya çalışıyoruz yengeciğim. Hürmetler.
Bu gece de mi gazinodasınız efendim?
Gazinodayız komşum. Eserimizle birlikte.
Aman eseri de bir şey olsa.
Size ne efendim? Pek güzel efendim, pek güzel. İyi eğlenceler.
Eyvallah komşum. Oynatma ellerini. Hasta etme vatandaşı sabah sabah.
Pardon efendim. Kafam dağınık da biraz. Şeyi soracaktım. Hesaplıyorum hesaplıyorum bir daire eksik.
Ha, gene boya parası.
Yine mi boya parası komşum?
Evet efendim maalesef. Sizden almış mıydık?
Anam.
Aman bayılttı be üf.
Komşum mahsus mu yapıyorsun? Kaç kere vereceğiz? Hasta etme vatandaşı. Bak gelirim oraya, düzeltirim o güzel gözlüklerini.
Sen Yavuz abi ne yapıyorsun ya? Aman aman kurbanın olayım.
Sen dur bana bırak onu.
Gel buraya.
Sevim koş, boya parası yüzünden kavga çıktı.
Sorduk efendim. Ne var bunda, hata mı ettik?
Bak hala atıyor.
Dur abi ne yapıyorsun?
Ay ay sormayın efendim size. Sinirleniyor işte adam.
Durgunsun birader, hayrola?
Düşünüyorum abicim. Serpil canımı sıkıyor.
Gene kavga mı ettiniz?
Yok canım abicim, kavga yok da Çorlu'ya tayini çıktı.
Gidecek mi?
Rapor aldı, sallıyor. Bir türlü emekliliğe karar veremedi. Bas diyorum istifayı, tak!
Tak birader, çekilir mi bu yaştan sonra?
Anlatamıyoruz ki canım abicim. Alsa şu ikramiyesini tak, hepimiz rahatlayacağız.
Senden çekiniyor birader, bak sana söyleyeyim.
Benden çekinecek ne var abicim, aşk olsun. Ben onun kocasıyım ya.
Tak, götüreceksin ikramiyeyi birader. <laughs>
Olur mu Yavuz abicim, o bizim istikbalimiz. Biricik kızımın ölüsünü öpeyim öyle bir niyetim varsa.
Yemin etme birader, yemin yok. Konuşacağım ben yengeyle. Alsın emekli ikramiyesini bana getirsin.
Getirsin abicim, tak. Her şeyimiz sana emanet zaten.
Tak birader, öyle olacak. İş kurmak, kumar oynamak yok o parayla.
Yok canım abicim, tak. Şu nimet çarpsın ki kuruşuna el sürersem ya.
Yemin yok birader, şimdi ben çarpacağım ha.
Yok abicim.
Ne diyor yenge? Gıcık mı gazino muhabbetlerimize?
Olur mu abi, iş bu. Ne diyecek? Böyle zamanlarda yanında kardeşin olmayacak da kim olacak? <laughs>
Ayırttın masamızı.
Tak en önde canım abicim. Çiçeğin üstünde, eserin karşında.
Eser de eser ha. Bakalım mesajımızı bu gece yanıtlayacak mı?
Bu gece değilse yarın gece. Tak sen o işi kardeşine bırak.
Geldi Cafer'in adamı.
Geldi de abi, bu oğlanı pek gözüm tutmadı.
Nedir? Hayrola birader, bir yaramazlık mı var?
Var abi, kazıklıyor Cafer'i.
Ha, bak sen şu penguene.
Öpeyim ağam.
Gel bakalım.
Bitirdin mi malı?
Bitti ağam sayenizde.
Oh, götürdün malı ha.
Bir kusurumuz mu oldu?
Oldu tak. Karşılaştırdım hesapları. Niye böyle yapıyorsun, ayıp değil mi?
Vallahi bir şey yapmadım Sedat Bey.
Yemin etme. Vatandaşa kelek yok. Bakmış hesaba birader.
Utanmıyor musun sen ortağına kazık atmaya böyle?
Penguen, doğrarım şerefsizim. Biz o malı ona veriyoruz, tamam mı?
Tamam efendim. Ah!
Ah yok!
Bir daha görmeyeceğim tak. Adım attırmam buraya şerefsizim.
Tamam efendim.
Yakarım. Vatandaşa öyle kelek yok. Temiz eller operasyonu.
Ah! Temiz vallahi çok şükür efendim.
Yemi yok. Bundan sonra hesaplar açık olacak. Tamam mı? Vatandaş görecek. Şeffaf.
Kızdırma Yavuz abimi, tamam mı? Yemin yok tak.
Adem iş yapalım diyor Gül.
Ne işi?
Koyacağız triportöre limonu, salatalığı mesela.
Ee?
Kapı kapı dolaşacak. Elma portakal da olur. Konuşacağım katille.
Bu da limonata işine benzemesin de.
Yok canım. O satacak yarı yarıya.
E hadi bakalım.
Akmasa damlar Gül, fena mı? Şu çocukların harçlığı çıkar hiç olmazsa.
Babacığım limonata buz.
Sus sen bakayım. Her lafa karışma.
Casus musun sen?
Buyurun, iyi günler.
Koçum iyi günler.
Cafer, nasıl bu ruh hastası komşumuz?
Bildiğin gibi Sedat abi.
Peki Suna Hanım teyzemiz nasıl olmuş?
İyileşti iyileşti, gezmeye gidiyorlar.
Oh maşallah. İyi günler katil katil. Vay yavru, katil amcan öpsün seni.
Cafer hadi aç kapıyı.
Buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ ol kızım, kolay gelsin.
Yavuz Bey, bir ricam olacak.
Söyle koçum.
Vaktinizi alıyorum ama.
Söyle söyle.
Bizim arkadaşla bir iş yapmak istiyorum. Makine böyle boş boş duruyor. Şöyle sebze meyve falan.
Aferin, iyi fikir.
Anlaşıldı koçum. Benden ne istiyorsan koy adını, yağdırırım.
Allah razı olsun. E, işte biraz kredi açarsan.
Açarız, senin gibi delikanlıyı mı kıracağız? Duydun mu birader?
Duydum abicim. Tak.
Tak birader, ne lazımsa.
İşte başlangıçta çok bir şey değil. Limon, ayva, salatalık.
Okey koçum, muz, elma, portakal. Tamam mı birader?
Aynen abicim, tak.
Şu domuz da sesini çıkartmazsa zabıt mabıt.
Yuttururum sonra ona zaptını. Vatandaş şöyle carçurt yok.
Seni rahatsız eden olursa bize söyle koçum. Tak, bakarız icabına.
Allah razı olsun.
O kadar. Ver şu canavarı birader.
Prens hadi yavrucuğum babaya.
Ah canım, hakiki prens o, hakiki maşallah.
Katil gidiyor Sevim. Ah.
Eyvah, gene enselendik baykuş abi.
Gidiyoruz sayın abim. Buyur emret.
İstemez bir şey.
Yiyemez. Dişi şişti dişi.
Vah sayın abim. Rakı iyi gelir.
Rakı mı dedin?
Rakı sayın abim. Şöyle dökeceksin oraya lıkır lıkır.
Oh ne güzel olur.
Tam sana göre sayın abim. Bulutlarda gezersin.
Oh, buyurun.
Katil rakı koy diyor Sevim. Aa.
Götür sayın abim. Eyvallah koçum.
Güle güle. Anam öldüm. Katil.
Tarlaya ektim soğan. Tarlaya ektim soğan. Bak birader. Şimdi biçeceksin şu vatandaşı. Hasta ediyorlar insanı. Acemi çaylak. Bitmedi yedi doğan. Bitmedi.
Durgunsun birader.
Düşünüyorum abi.
Düşünme birader. Ne demiş vatandaş? Düşün düşün. Bitmedi yedi doğan.
Şu yaşa geldik bir baltaya sap olamadık be abi. Kız da büyüdü.
Höst tavar! İndirim camını farına! Oy niye? Hanım niye? Öldüm yar yar diye diye.
Serpil'e rica ettik. Tek kardeşim dedik. Biz de ayaklarımızın üstüne basalım artık. Kendi kanatlarımızla uçalım. Tek.
Uç birader.
Nasıl uçacaksın Yavuz abi? Emekli ol da kardeşim dedim. Tek. Emekli ol, al şu ikramiyeyi ver bana. Yok, düşmanız sanki.
Bak terbiyesize. Yolumuzu kesecek. Sıkıvereceksin bunun gırtlağını kırt. Oy niye? Hanım niye? Öldüm yar yar diye diye. Dertlenme birader.
Nasıl dertlenmezsin abicim? Sana da mahcubum. Borçlarımı ödeyemedim.
Ödersin birader.
Nasıl abicim? Ben istemez miyim şöyle tek tek?
Boynunda iki lira, boynunda iki lira. Bundan sonra çalma ödeşiriz.
İsteyerek olmadı ki abicim. Ben öyle şerefsizlerden değilim. Mecburiyetten.
Mecburiyetten birader. Tak anlaşıldı. Bundan sonra dürüst ol. Bana takıl, hayatını yaşa. Oy niye? Hanım niye? Öldüm yar yar diye diye. Ha şöyle.
Şöyle be abicim tek.
Ne yaptı şimdi bu müdürümün kızı?
Hiç abi. Ağız kalabalık. Lagale lugale.
Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Aynen birader, iyi dedin. Parayı götürüyor mu bari?
Ha, para yok ki abicim bu işlerde.
Deliler gibiyim anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan. Havasını atıyor zaman müdürümün kızı.
Aynen abicim. Havası bas.
Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Ha para dedin de birader, bak bir daha söylüyorum. Elini sürmeyeceksin yengemin ikramiyesine.
Yok abicim. Kuruşu nasip olmasın. Yemin ettim. Başımda ekmek çevirdim. Tek.
O kadar. Kuruşuna dokunursan beni karşıda bulursun. Tak!
Para da öyle durmaz ki abicim. Yazık, çevirmek lazım.
Ne zaman alıyor ikramiyeyi?
Hafta sonu alacak abicim inşallah. Tak.
Tak! Bana getirsin onu, gerisine karışmasın.
Tamam abicim. Sen nasıl istersen tak.
Tak birader. Öyle istiyorum. Bir ev alırsınız. Vatandaşa bir güvence.
Yetmez o para be abicim. Bir buçuk milyara ev mi kaldı şimdi?
Bakarız birader, yengemiz öyle istiyor. Sabırlı olun biraz.
Sabır abicim sabır.
Ee birader? Haftaya bir rakı içirsin vatandaşı artık.
Rakının lafı mı olur abi? Serpil de yapsın elleriyle şöyle bir çerkez tavuğu. Tak tak.
Birader içeriz. Tak tak. Ah ah. Gelecek mi dersin eserimiz bu gece fakirhaneye birader?
Öyle konuştuk ki abi. Programdan sonra tak.
Tak da birader. Komşum yine nizamiye nöbetine başlamış.
Başlasın abi. Ne karışır senin o misafirine?
Gidip onların ziline basmasın da. Biliyorsun eserimiz biraz hafif geri.
Bulur Yavuz abicim, o kadar da değil artık. Aynen krokisini çıkardım, şoförünün eline verdim.
Sen şu arkadaki kabaklardan birini komşuma ver bu akşam birader. Sever öyle avantaları. Ne olur ne olmaz.
Hadi aslanım geçmiş olsun.
Sağ ol enişte. Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz aslanım. Doktor da gördü. Korkmayın.
Hadi iyi akşamlar. Ablama selam söyle.
Hadi güle güle.
Hah geldin mi? Nasıl Halil Efendi?
Şimdi iyi. Konuştu benimle güzel güzel.
Oh aman neyse.
Ölümden döndü vallahi. Beyin sarsıntısı. Ne demek? Başında kırmışlar bastonu.
Kim oynatmış o bidonları yine yerinden?
Çocuklar oynuyor.
Düzelt şunları düzelt. Oyuncak mı bu?
Düzelteyim de. Katil niye koyuyorsun o pislikleri oraya diye bana kızıyor.
Allah Allah. Park yeri değil orası söyle. Kapının önüne araba mı konur canım?
Öyle istiyor adam.
Haydut. İki adım öteye koyamıyor arabasını.
He.
Ben biliyorum onun karın ağrısını. Başladı yine gece yarıları gelip gitmeler.
Biz de duyuyoruz. Bir şey söylenmiyor ki adama. Çeker vurur vallahi.
Hıh, hadi vursun bakalım. Biz burada şey başı mıyız? Ahlaksız. Aile arasında. Otele gitsinler efendim.
Anam katil.
Parçaladı haydut. Daha yeni boyattık. Söyle ona orası park yeri değil.
Baş üstüne. Sıkıysa sen söylesene.
Senin komşu toz oldu abi. <laughs>
Uzaktan kumandalı. Cafer!
Buyurun.
Gel koçum. Ne bakıyorsun yüzüme öyle?
Cafer koş aslanım.
İyi akşamlar.
Katiller geldi Sevim.
Vay sayın abim özledik.
Üç gündür kapandık. Konfeksiyona çalışıyoruz.
Oh sayın abim. İş olsun da. Vatandaş çalışacak.
Ne getirdiniz?
Torba senin sayın abim. Karnabahar, pırasa, ıspanak.
Kabak istemez, kabağımız var.
Komşuma getirdik sayın abim. Bu akşam sana kabak yok. Ne oluyor koçum? Başladı mı yine carçurt vatandaşa?
Estağfurullah efendim.
Ben size bu pislikleri buraya koymayacaksınız demiyor muyum?
Şimdi söyledim vallahi Yavuz Bey. Dinlemiyor ki domuz. Ben ne yapayım?
Dağıtırım. Komşumuz dedik. Efendiliğimizi muhafaza ediyoruz. Attırmasın tepem benim.
Üzme canını abicim, kolayı var. Şöyle tak atarsın bir tekme, işte bu kadar.
<laughs> Carçurt yok vatandaşa. Oyarım. Çıksın kendisi söylesin vatandaş erkekse.
Ha, topu bize atıyor. Perdenin arkasında bak.
Komşu ayıp oluyor. Vatandaşı öyle uzaktan kumanda numaraları yapma. Çık konuşalım. Neyse gücünü söyle.
Çıkar mı abi? Bak kalınları çekiyor.
Çıkar mı domuz? Bize öne sürüyor hep.
Sevim koş, kavga başlıyor. Hem biraz hava alırsın.
Bunda derdi başka baykuş.
Kavga yok sayın abim. Efendi gibi konuşacağız komşumla. Neymiş bakalım derdi. Komşu. Seni bekliyoruz Ayaz'da bak duymuyor musun bizi komşu?
Çıkmaz abicim, sen ona kabak getirdik de bak kabak anında tak.
Ha, nasıl biliyorsun domuzun huyunu? Anında tak.
Komşum. Kabak getirdik sana aç. Bekletme bizi ayakta aç.
Say şimdi. Bir, iki...
Efendim bana mı seslendiniz?
Pes vallahi.
Sana komşu vatandaş ayakta.
Duymadım efendim, özür dilerim. Hoş geldiniz, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Kabak getirdik sana komşum.
Hem de ne kabak.
Aman efendim ne zahmet ettiniz. Şımartıyorsunuz bizi her akşam her akşam.
Bu kabak her akşam yenir komşu. Götür afiyetle yesin vatandaş.
Hay hay. Buyursunlar efendim.
Aman efendim zahmet oldu. Çok teşekkür ederim.
Olmuyor ama böyle komşu.
Nedir efendim?
Vatandaşın park yerine koyuyorsun o pislikleri.
Ne münasebet efendim? Ben onları siz rahat rahat park edesiniz diye koyduruyorum vallahi. Cafer'e sorun isterseniz bana inanmıyorsanız.
Anam.
Tamam komşu. İnandık. Bir ricamız daha olacak.
Estağfurullah. Emir telakki ederiz efendim, buyurun.
Ara sıra eserimiz, hanım arkadaşımız ziyaretimize geliyor.
Pek tabii gelecek efendim. Laf edenler mi var yoksa?
O sizin misafiriniz kim ne karışır Allah Allah.
Of anam pes.
Pes komşum. Büyük adamsın vallahi. Bütün zamanların en esnek apartman yöneticisi. Vatandaşa bu lazım işte. Tebrik ederim seni. <laughs>
Ver anahtarı Cafer'e istersen abi, evi bir güzel temizlesinler.
Güzel konuştun birader. Vatandaşa temizlik lazım. Al koçum şunu, kızıma rica et.
Rica ne demek Yavuz Bey? Estağfurullah. Emrin olur.
Sağ ol. Şöyle güzel bir temizlik yapalım.
Baş üstüne.
Eserimiz ziyaretimize gelecek de bugün mahcup olmayalım.
Alsın bir oda spreyi, tamam mı? Tak tak tak.
Onu da iyi dedim birader. Tak tak her tarafa. Ha, leylak olsun. Hoşuna gider eserimizin.
Tabii efendim anında tak.
Hadi Cafer'cim göreyim sizi.
Ha, ne yapıyor komşum? Girdi mi seçim atmosferine?
Oo hem de ne biçim. Melek kesildi melek. Beni bile öpüyor.
Öpecek tabii. Seçim heyecanı. İcraat resmini de asmış oraya.
Yatırım yatırım. Ah Yavuz Bey sen bir koyacaksın ki adaylığını.
Vatandaş açmaz o işler. Bizim işimiz olumlu muhalefet.
O kadar abicim tak. Sen öyle hastalık işlerle uğraşacak adam mısın?
Buyurun.
Katiller gidiyor Sevim.
Hah çıktı yine baykuş.
Ha, değişmez kaderimiz.
Gidiyoruz sayın abim. Buyur emret.
Gazino mu bu gecede?
Gideceğiz sayın abim. Eserimizin programına.
Bir gecede bizi götür. Anamız ağladı şurada dikişten.
Şeref verirsin sayın abim. Ne demek?
Hah senin bir gazinon eksik.
Yüz verme fazla, bir olay yaratır.
İdare et birader, sarsma. Vatandaşa moral lazım.
Allah kavuştursun.
Sağ olun.
Good morning.
Good morning efendim.
Gitti mi Alman teyzemiz?
Aa, evet, bu sabah yolcu ettik. Ama Halis çok üzüldü.
Allah kavuştursun.
Madam! Adaylığını koymuyor musun?
Düşünüyorum Cemil Bey.
Sabri Bey de sorup duruyor.
Destekleriz madam.
Sağ olun efendim.
Bu hasta olmasın da.
Hakikaten dediğiniz gibi efendim, biraz ruhsal.
Biraz değil madam. Klinik vakadır komşum.
Ben de düşünüyorum adaylığımı koymayı.
Anam iş kızıştı.
Koy sayın abim, yakışır.
Ne güzel olur efendim. Demokrasilerde her zaman bir rakip lazım. Daha çekişmeli.
Oh! Dünya varmış.
Benim adım Cemil.
Cemil.
Allah Allah. Siz hala orada mısınız?
Buradayım. Yasak mı? Karımı bekliyorum.
Kapıcı kulübesi efendim orası. Birahane değil. Anlatamıyoruz ki.
Fark etmez. Ben yerimden memnunum.
Allah topunun cezasını versin şu apartmandakilerin. Yönetici olduğuna pişman ederler insanı. Hırsızı, uğursuzu, ayyaşı. Höst! Oo efendim iyi günler.
İyi günler. Bana bir şey söyledin komşu.
Aman efendim ne münasebet. Cemil Bey oturmuş müracaatta bira içiyor da.
Vay sayın abim, erken başlamışsın.
Bugün böyle. Sevim dikiş götürdü, bekliyorum.
Ha, understand. Yenge yok.
Olmuyor ama efendim. Gelenin gidenin önünde. Siz de bir söyleseniz sizi dinler.
Sayın abim, duydun mu komşumu?
Kimseyi dinlemem ben. Benim adım Cemil. Karımı bekliyorum burada.
Of course sayın abim. Senin adın Cemil.
Cemil, karımı bekliyorum Cemil.
Vay yavru, katil amcan öpsün seni.
Bu da her lafın içinde be abi. Prens huylanma yavrum, bir şey yok. Aa.
Olmuyor hakikaten efendim. Çenesi düşük. Bakın huylandırdı küçük beyi.
Buyurun.
Koş yardım et Yavuz Beyleri.
Ah canım gel bana.
Sen kapıyı aç.
Baş üstüne.
Hakikaten buyurduğunuz gibi canavar maşallah küçük bey.
Ellerinden öper amcası.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Eyvallah komşum. Gidiyoruz sayın abim. Var mı bize bir emrin?
Getirin bir şeyler. Yer elması, kereviz.
Duydum birader.
Tamam abicim tak.
Zıkkım yesici.
Yer elması, kereviz tak tak sayın abim. Vatandaşa başka ne lazım?
Başka bir şey yok. Karımı bekliyorum.
Elma var, portakal var. Amasya elması, sıkma portakal. Amasya elması, Amasya.
Gelmiş senin penguen.
Nasıl hesap durumları? Yok değil mi vatandaşa bir kelek filan?
Yok abi, iyi gidiyor maşallah.
O tarafı sağlam canım. Allah bozmasın.
Aferin.
Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk abi.
Aldın mı malı?
Aldık efendim sayenizde. Hem de birinci kalite.
Allah razı olsun.
Kaçtan verdi portakalı?
yirmi beş bin lira efendim.
İyi, cabası.
yedi kilo da fazlası var efendim sayenizde.
Vatandaşa hizmet vazifemiz seçim öncesi. Aferin penguen. Çalışmanı duydum, iftihar ettim. İşte böyle çalış, canımızı al. Yağdıralım malı.
Duydun mu Adem? Kim var senin arkanda? Kapı gibi maşallah kapı.
Duacınız efendim. Annem de her gün beş vakit.
Söyle, ellerinden öperim.
Bağışlı efendim.
Gel birader.
Geldim abicim tak.
Bagajı da bir açalım.
Prens hadi bakalım yavrum atla hoppa.
Canavar, canavar maşallah. Buyurun.
Bırak koçum kalsın.
Baş üstüne. Bu domuz yine zabıt mabıt başladı Yavuz Bey.
Oyarım. Zaten gıcığım ona. Vatandaş elmasını satacak. Şerefsizim tek tek yuttururum.
İyi günler.
Eyvallah koçum.
Tamam. Gördün mü katili?
Helal olsun büyük adam abi.
Çok büyük hem de. Hayatta arkanda böyle bir dayın olacak aslanım.